İslam teslimiyet. Adem Aleyhisselam Müslüman. İbrahim Aleyhisselam Müslüman. Biz de Müslümanız elhamdülillah. İnne dîne indellâhil İslam. Allah'ın indinde tek din İslam. Zülkarneyn bütün dünyayı dolaştı. beş bin sene evvel İbrahim Aleyhisselam zamanında insanları nereye davet etti? İslam'a. Bütün peygamberler insanları nereye davet etti? İslam'a. Mâ kâne İbrahim Yahudiyen ve lâ Nasrâniyye velâkin kâne hanîfen Müslüma. İbrahim'i Yahudiler diyorlar bizim babamız, Hristiyanlar diyorlar bizim atamız. Biz diyoruz bizim peygamberimizin dedesi, biz onun milleti üzereyiz. Allah ne buyuruyor? Ne Yahudiydi, ne Hristiyandı. Hanif, batılları terk etmiş, Hakk'a yönelmiş, dosdoğru bir Müslümandı. Çünkü İslam teslimiyet. Daha Türkçesi boyun eğmek. Yani itaat etmek. Emrin baş üstüne demek. Sellemnel emra lillah. İşi sana bıraktık ya Rabbi demek. Ne buyuruyorsan kabuldür demek. Hiç itiraz etmemek. İslam bu.